Şaka yapmıştım. İstirin ya Dur istiridye. Yine mi? Olamaz. <laughs> <laughs> yazıyor. Yazıyor. Yosun çiçeğini yazıyor. Okula giden balıklarda görünen yosun çiçeği bu yıl Bospori'de hızla yayılıyor. Aha. Aha. Gazeteci çocuk sen iyi misin? Evet iyiyim. Ama hasta görünüyorsun. Yok yok hasta falan değilim. Hem bana bir şey olmaz. İyiyim ben. Aa, yosun çiçeği olmuşsun sen. Balık bulan. İmdat. <laughs> Biz hariç herkes yosun çiçeği oldu. Bir bak. <laughs> Biz yakalanmadık. Çupak senin yüzünde bir benek mi var? Ha? Yok canım bir şeyim yok. Boyadır o boya. Ha? İyi o zaman hadi gidelim. Oy. <laughs> Yüzgeçlerim ağrıydı. Oy. <laughs> Benim de her yerim ağrıyor. beneklerim <laughs> çok kaşınıyor. Sakın kaşıma babu. Merhem sürelim oraya kaşıntı. Bugün nasılsınız? İyileşmeye başladınız değil mi? İyi görünüyorsunuz iyi. <laughs> ay, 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 ay. <gülüyor> <gülüyor> Merhem bana geldi. <gülüyor> <gülüyor> Yanlışlıkla oldu Çupa. Affedersin. <laughs> Önemli değil. Oy, oy. Dayanamıyorum da yok mudur bunun ilacı? Bu hastalığın bir çaresi olmalı. Benim balıkları hala üzerinde çalışıyor ama henüz bir şey bulamadılar. Biz de bir şeyler yapmalıyız, Biba. Bence bir çare bulabiliriz. Aslında bir şey var galiba, Tuti. Evet, Biba. Bir laboratuvar kurmak istiyorum. Orada deneyler yapıp yosun çiçeği için ilaç bulabilirim. Hem Alesta'dan da yardım isteyebiliriz. Böyle yüzgecimiz kuyruğumuz bağlı oturmak istemiyorum, Biba. Haklısın, Tuti. Bir şeyler yapmalıyız. Ben de kütüphaneye gidip araştırma yapacağım. Ee, ben de bir şeyler yapmak istiyorum. Çoba. Ha? Ne oldu? Bir şey mi var? Yusuf çiçeği olmuşsun çupa. Ee, yok canım. Hayır. Hayır, olamaz. Tamam çupa, sakin ol. Biraz yatmalı ve bir dinlenmelisin. Ee... Mother Kutuvar kurmalı, dertlere çare olmalı. Bilim orada tohumlanıp, yeniden yeniden doğmalı. Peki bu bürülce tozunu kaya suyu ve deniz ile birleştirince yosun çiçeğini yenebiliriz. Bu defa işe yarayacak sanki. <laughs> Aa, sanırım bir şeyler ters gidiyor. Aa. Üzülme Tuti. Yeniden deneyebiliriz. Deneriz tabii. Hem ben alıştım artık. Bu yenilgiler eskisi gibi etkilemiyor beni. Hmm, sen. Sen çok önemli bir şey söyledin. Evet alıştın. Alıştığın için de artık eskisi gibi etkilenmiyorsun. Bir şey mi buldun Alesta? Emin değilim ama bence yanlış şey için uğraşıyoruz. Belki bu hastalıkları yok etmek yerine kendimizi onlarla yaşamaya alıştırmalıyız hep böyle hasta mı olalım diyorsun? Hayır hayır kesinlikle onu demek istemiyorum. Tuti Alesta! Bir çok önemli bir şey bulmuş gibisin. Evet buldum. İnsanların bilimini inceledim ve çok önemli bir şey buldum. Biz balız Biba. İnsanlardan çok farklıyız. <laughs> Ama bazı şeylerimiz çok benzer. Mesela onlarda da çocukken su çiçeği, kızamık ve kaba kulak gibi hastalıklar görülüyormuş. Ve bu hastalıklar aynı Bosfori'de olduğu gibi büyüklere de geçiyormuş. Aa, peki nasıl gelmişler bu Aşıyla. Aşı tam düşündüğüm gibi. Aşı da ne? Aşı hastalıklara karşı bağışıklık sağlama amacıyla insan vücuduna verilen zayıflatılmış hastalık virüsü. Hastalık etkeninin parçaları veya salgıları ile oluşturulan çözeltidir. Tam düşündüğüm gibi zayıflatılmış yosun çiçeğini balıklara vereceğiz. Böylece hastalığa alışmış ve bağışıklık kazanmış olacağız. Hasta olunca da hastalığı kolayca yeneceğiz. <gülüyor> <gülüyor> bu harika. Hemen bilim akademisine gidip buluşumuzu anlatalım. Hadi gidelim. <laughs> Gelir Bosfori halkı. Bu yıl yosun çiçeği hastalığı epey yayıldı. Ben de yosun çiçeği oldu. Ben de. Ben de. Yosun çiçeği her yerde. Bunun üzerine bilim akademisi konu üzerinde araştırmalar yaptı. Hatta Bosforimizin küçük balığı Tuti'de bir laboratuvar kurdu. Arkadaşı Biba ile birlikte büyük bir keşif yaptılar. Aşrayı buldular. Bu daha sonra ne yosun çiçeği, ne kaba yüzgeç, hiçbir hastalık yenemeyecek bizi. Aferin size balıklar. Aferin. Huzurlarınızda onlara teşekkür etmek istiyorum. Teşekkürler akıllı balıklar. <gülüyor> <gülüyor> Rica ederim. Evet. Sıra geldi aşı olmaya. Aranızda hala aşı olmayan balıklar var. Eğer sıraya girerseniz hemşire yüzgeçlerimiz aşınızı yapabilir. Hı? Aa. Çupa yine yok. Koca burun da gelmemiş. Kızgın istiriz diye de. Aha, çok Tutayım çok bak burun. oradalar. Aa, aa. Ha. Çupa. Koca burun. Buraya gelin. Hiç acıma yok. Sadece küçük bir kızın <laughs> <ay>, <laughs> Bu oyunlar vakit kaybı. Başka hiçbir şey değil. Hah. Cıbak. Diba <laughs> gelsene sen de. Bölünce şekerini böyle yemek çok eğlenceli. <laughs> ben artık böyle çocuk oyunları oynamıyorum. Biba, hmm. Çapa. Geliyor musunuz babanın davetini? Hmm. Su kaykayı yarışı da yapacağız. Hı. Ben gelmiyorum. Hı. Benim daha önemli Hı. işlerim var. Oy. Ne işiymiş bu da? Babanın davetinden. Su kaykayı yarışından daha önemli ne olabilir ki? Hı bugün Lima ile bizim evde müzik dinleyip gelecek hakkında planlar yapacağız. <laughs> ne tarz planlar Biba? Büyünce ne olacağız gibi. <gülüyor> oh. <gülüyor> Ama bu çok sıkıcı Biba. Bence Lima'yı da babanın atölyesine davet edelim. Böylece hep birlikte eğleniriz. <laughs> Hayır Tuti. Ben artık çocukça şeyler yapmıyorum. <laughs> Büyüdüm. Yani en azından büyümek istiyorum. <laughs> Eğlenceniz bitince <laughs> eğer isterseniz bize katılabilirsiniz. <laughs> A -a. Hı, sen bilirsin Biba. Eğer gelmek istersen bekleriz. Hadi arkadaşlar babu bizi bekliyor. Gidelim. Gidelim. <gülüyor> da. <gülüyor> ben daha sonra geleceğim. Oy! Bizimle gelmeyi musun da? Şey, ha? Biba'yı belki ikna ederim. Hem Limayı da özlemiştim. Peki çupa, <gülüyor> görüşürüz. <gülüyor> <gülüyor> Benimle kaldığın için çok teşekkür ederim çupa. Lima neredeyse gelir. Hadi, bize gidelim. <laughs> Bu parçayı çok seviyorum. Çok güzel, öyle değil mi? Çok. Hem de çok. E ee, lima, büyüyünce ne olmayı planlıyorsun? Hmm? Büyük bir balık. <gülüyor> <gülüyor> Olamaz, nereye geldim ben? Bir şey mi dedin Cüpa? Ben mi? Şey, acaba şimdi babanın evi nasıldır diye düşünüyordum. Cüpa, hep böyle çocuk mu kalacağız sanıyorsun? Bir gün büyük balıklar olacağız. Bunun için şimdiden alıştırma yapmalıyız. <gül enzyme> Aa. <Ay da> <laughs> <laughs> <Allow client> <arrive> Biz de evleniyoruz Çupa. Hadi müzik dinleyip geleceği düşünmeye devam edelim. Hmm. Ha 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 simedanı, tam tam buzun ortasında. Çup çup yüzyüf balıklar. Gel gel sen de bizimle. <laughs> Patlamış vesaire <Mısır> zamanı. <laughs>